Evet.
Her yerde saray kaynıyor. Nerede bir şey görse, göl görse kenarına saray yaptıran bir tip.
Hı hı.
Bu iki farkı gördünüz mü?
Evet.
Siyonizm ne istiyor biliyor musunuz? Her şey bize saray olacak. Peki bu taraf ne istiyor? Lütfen her şeyi bölüşelim.
Evet.
Bu iki uca dikkat ettiniz mi? Bir peygamberin yolundan, Allah'ın yolundan giden ama zenginlikte eşitti.
Hı hı. Evet.
Çünkü ganimetler paylaşıldıkça İslamiyet'te herkes zenginleşmeye başladı.
Hı hı.
Ama kimse kimsenin den fazla zengin olmadı çünkü birisi dağıtıyor bu sana, bu sana, bu sana, bu sana, bu sana diye.
Hı hı.
Öbürü ne yapıyor? Bu bana, bu bana, bu bana, bu bana, hep bana, Rabbena.
Evet. Asıl faşizm de o.
İşte bu, işte faşizm, Siyonizm budur. Yahudi Siyonizmiyle bizim her şeyimizin beraber bölüşelim, peygamberin düzenini getirelim. Çünkü Peygamber Atatürk gibi bir sosyalist, yani sosyalist demeyeyim, sosyal devletçi. Sosyalist derken şimdi her yere çekerler.
Evet. Yanlış manalara çekebilirler.
Yani evet çekerler. Avrupa bile sosyalist dolu. Ama hepsi kapitalizmin bir numaralı uşağı.
Evet. Evet.
O ayrı mevzu.
Sözde sosyalist.
Evet. Atatürk'ün sistemi bu. Türk Hava Kurumu'nu yapıyor, Türk Dil Kurumu'nu yapıyor, Türk Tarih Kurumu'nu yapıyor. Bunları İş Bankası'na veriyor. Kendi maaşını buradan diyor. Bunlar bizim kültürümüze katkılarda bulunsun diyor. Atatürk'ü hiçbir şey yoktu. Hiçbir şeysiz öldü. Var olan şeyler de müzede zaten. Yani Anıtkabir Mozelesi'nde her şeyi.
Evet. Evet. Hatta
Hiçbir şey yoktu. Zaten kefensiz de cebi yok. Bunu bilselerdi.
evet.
Evet.
Hatta ilk Elmalılı Hamdi yazarı Kur'an'ı yazdırırken devletin bütçesinden değil direkt kendi subaylığından kazandığı parayı ayırdığı, biriktirdiği parayı
Yazır. Evet. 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 Evet.
Elmalılı Hamdi Yazır'ın geçimi için veya kitabı yazması için infak etmiştir.
Evet. Evet. Yani şöyle bir şey. Sevgili nur içinde yatsın, ışıklar içinde yatsın. Sevgili önderim Mustafa Kemal Atatürk'ün iki maaşı vardı. Biri Cumhurbaşkanı maaşı, biri gazi maaşı. Yani asker maaşı. O ayrı, bu ayrı, iki ayrı bir şey. Biri sivil, biri asker. Yani böyle iki maaşı vardı. Birini dediğiniz gibi bağışladı. Biri de kurumlar kurdu işte. Türk Tarih Kurumu, Türk Bilmem Ne Kurumu. Bunlardan biri de Türk Hava Kurumu.
Evet,
Hani şu yangınları hatırlıyor musunuz? Şu yangınları.
evet, evet.
Şu lanet yangınları hatırlıyorsunuz değil mi? Ne diyor? Uçaklarımız yok diyor. Neden yok biliyor musunuz uçaklar? Çünkü Türk Hava Kurumu'nu Atatürk kurdu. Atatürk'ün kurduğu her şeyi aşağı indirmeyecek miyiz?
Diyarbakır'a kayyum atandığında önce ne yaptı? Atatürk'ün resmini indirdi. Dedi ki öyle değildi, bu tarafa geçirdim dedi. Ama sen onun resmini çeke çeke gösterdin değil mi? İşte Atatürk'ü yok etmenin savaşını verenler, size yemin ediyorum 2023 yılı geçemezsiniz. Çok zor bir şey bu. Yani çok zor. Sizin için çok zor bir şey. Ah bir ıslah olsanız, kurtuluşun Atatürk'te olduğunu görseniz. Ne oldu? Atatürk liyakata dayalı bir devlet kurdu. Siz ne yaptınız? Liyakat değil, yakini kart hamilimdir. Yani kartı taşıyan kişi.
Hamile kart yakinimdir.
Hamili kart yakinimdir. Ters mi söyledim? <laughs> Evet, oluyor işte. Yakinimdir. Hep onları doldurdunuz.
Evet.
Yandaşlara çıkardınız her şeyi. Tıpkı televizyon olayında olduğu gibi sabahtan akşama kadar 5 kişinin izlemediği televizyonlara şey yağdırdınız. Reklam yağdırdınız. Diğerleri de ulusal kanal derken ulusal şeyi kastetmiyorum, ulusal kanalı kastetmiyorum. Ulusalcılar, milliciler.
Hı hı.
Onları da kitaplarla yaşamayı bıraktınız.
Hı hı.
Bunlar yanlış şeyler. Keser, sap meselesi döner, bu sefer başka şeyleri yontar. Adalet hepimiz için lazım. Hepimize gerekli. Allah aşkına adil olun ki kendinizi kurtarın. Biz bedel ödedik zaten. Biz hapislerde yattık. Yıllarca, aylarca. Eşim de yattı. Biz bedel ödedik.
Evet.
Bir gün bilin ki size de bedel sırası gelecek.
Evet.
Biz Ergenekoncu diye ödedik bedeli.
Evet.
Bir gün size de soracaklar. Siz o Fethullah'ın siyasi ayağı olmayasınız sakın diye sorulacak size. Ben sözümü sakınmadan söylerim. Bunun için de dik duran bir adamım ben. Ben kimse de bükemez, eğemez, bükemez. Bir kahve molası sonra görüşelim.
Evet sevgili değerli dostlar, yine ufak bir kahve molası verelim. Kahve molasının hemen ardından programımızın 3. bölümü için geri döneceğiz. 3. bölümüyle birlikte programımızı kapatacağız. Yine 3. bölümde mutlaka ki güzel konular olacaktır. 3. bölümde görüşmek üzere. Evet sevgili değerli izlerler ve dinlerler, Radyo Ada ve Radyo Mix'ten ortak yayınımız, YouTube'dan da canlı yayınımız devam ediyor. Şu anda 3. bölüme girdik. Bu gün programımız Nikola Tesla ile başladı. Nikola Tesla'nın bir zaman yolcusu olduğunu açıkladı kaptanım burada. Hemen ardından yine İlk sefer, dünyada ilk sefer zaman yolcularının bir açılımı yapıldı. En azından bu taraftan iki kişi, iki isim verildi. Fakat öbür taraftan komple bu zaman yolcularının kimler olduğu söylendi. Çok ilginç bir program oldu ve gerçekten şaşırtıcı bir program oldu.
Evet.
Bu karşı bağdaki zaman yolculuğu yapan insanlar geri dönüp tarihin akışını, tarihin gidişatını kendi lehlerine çevirerek değişiklikler yapmaya çalıştılar.
Evet. Evet.
Bunda ne kadar başarılı oldular?
Şimdi bunda başarı şöyle olacak. Yani tarihi nasıl ne kadar değiştirebilirsiniz? Mesela gidip ben Adem'le Havva'yı geçmişe giderek öldürürsem ben de dahil herkes yok olacak. Çünkü onlar benim sebebimdi, nedenimdi. Ben onların sonucuydum, çocuklarıydım çünkü. Şimdi burada çok enteresan bir şey var. İlk birinci soru şu. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar? Bu soruyu hep sorarız biz. Nasıl başladı önce? Sebep ne? Önce yumurta mı yumurtladı bir tavuk? Sonra ondan mı çıktı civcivden bir tavuk, yumurtadan tavuk mu çıktı? Ya da yumurta vardı orada da içinden bir tavuk mu çıktı? Bunları böyle çözemezsiniz. Biz çözdük bunu. Yumurt tavuk dedik.
Evet, ilginç bir tabir oldu. Yumurtavuk, hem yumurta hem tavuk, <laughs> ikisi bir arada yumurtavuk.
Evet, evet, bir komiklik var ortada. Biliyorsun ben komikliksiz yaşayamam. Evet, yumurt tavuk. Başta bir yumurt tavuk vardı. Hem yumurta tavuktan çıktı hem tavuk yumurtadan çıktı. Neden ve sonuç. Şimdi bakınız. Bir şey zamanda ters giderse, mesela civciv yumurtanın kabuğunu kırdı, çıktı, büyüdü, tavuk oldu ya da horoz oldu.
Evet.
Geriye gidelim, filmi ters oynatalım. Hatta biraz daha devam edelim filmi. Ondan sonra tavuk yumurtladı.
Hı hı.
Filmi ters alalım. Yumurta, tavuk, tekrar onun civciv hali ve tekrar yumurta.
Hı hı. Evet.
Yumurta tavuk her şeyin bir arada aynı anda bulunduğu bir sistemdir.
Evet, az sebep sonuç olayı gibi oldu.
Hepsi evet, sebep sonuç olayı gibi.
Evet.
Yumurta mı tavuktan çıktı, tavuk mu yumurtadan çıktı? Zaman yolcusu gelirse geriye geçmişi değiştirebilir mi? Evet, değiştirebilir. Diyelim ki değil, aslında olayı anlatayım.
Kur'an'a göre önce karşı bağ zamanda geriye geliyor. Kur'an'a göre diyorum.
Hı hı.
Tabii ki açıklayacağız onları. Kur'an'ın bir anlamı yok.
Hı hı.
49 anlamı var. 7, 14, 49.
Evet.
Bir ayetin 7, 14, 49 anlamı var. Gruplandırılmasına göre. Mesela muhkem ayetler 7 ile sınırlı. Ama müteşabih ayetler 49 var sınırlı. Sınırlı değil, sınırsız. Her neyse bunları da zamanın içinde göreceğiz.
Hı hı.
Bunları da anlatacağız başka programlarda. Müteşabih nedir, muhkem nedir?
Hı hı. Evet.
Anlatırız onları da.
Kaptanım, sormak istediğim bir soru da Kur'an zaman yolculuğuna nasıl bakar?
Kur'an, demin söylediğim ayetteki meşhum zürriyetlerin gitmesi gibi yaklaşık benim bildiğim 67 falan ayet var.
Hı hı. O 67 tane ayet zaman yolculuğundan bahsediliyor.
Evet, ayet var. Zaman yolculuğunu anlatan. Mesela Tarık var. Tarık.
Hı hı.
Ve sema ve Tarık diyor.
Evet.
Andolsun bir tek semaya, göğe ve Tarık'a.
Hı hı.
Tarık'a. Tarık nedir? Onu anlatacağım size. Sanskritçe'de gelen iki harfler vardır. Bunlar Arapçada üç olabilir. Mesela Arapçada kitap nedir? K, T, B. T ve B harfleri var değil mi sonunda? Kitap yazılı, yazılı hitaptır. Peki HTB nedir? Hitap, hitap etmek.
Hitap.
Hitap nedir? Bakın gene T ile B harfleri aynı.
Hı hı.
Fakat H harfi değişik.
Hitap.
Evet, H harfi değişik. Hitap. Tab nedir? Şimdi Sanskritçe köküne iniyorum. Tab nedir? Tab. Tab da bir şeyi tape etmek. Matbaa nedir? Matbaanın kökü bakın tab, matbaa, matbaa. Tab etmekten geliyor. Tab etmekten, basmaktan geliyor. Farkında mısınız? Bu Sanskritçenin güzelliği. Bir taraftan Arapçaya, bir taraftan İbranice'ye ve diğer dillere geliyor. Yani şeye mesela Türkçe'de bile çok Sanskritçe kelime var kök olarak.
Hı hı.
Demek ki bu kitap ve hitabı anlatırken iki harfin durduğunu söyledim. Şimdi Tarık ve Tarik'e gelelim. Tarik'e gelelim. Tarik nedir? Bildin mi? Tarik, T, T ve R harfleri var ortak. Tarih, T ve R harfleri var ortak.
Evet.
Ama sonlarındaki K ve birinde H harfinin değişik olması şunu gösteriyor.
Hı hı.
Nasıl ki hitapla kitap bir organik ilişki içindeyse, göbekten bağlıysa, bu da öyle. Tarih ve tarih aynı şeydir. Zaman içinde bir aletle geriye gitme ilmi.
Hı hı.
Tarik. Diyor ki andolsun bir tek semaya. Bakın her yerde dünya, gök 7 semavattır, 7 tanedir, 7 katmandır. Ama burada bir tane diyor. Mesela burç seması, o da bir tane. Ve sema ve buruç diyor mesela.
Hı hı.
O da bir tane. Bazı ayetlerde zaman yolculuğuna yol veren ayetlerde sema bir tane diye addedilir.
Evet.
Bir tane diye verilir. Diyor ki tarih nedir bildin mi diyor. Tabi klasik şeye, Kur'an'a bakarsak yani meallerine, o karanlığı delen bir yıldızdır. Yani Necmi Sakip'tir diyor.
Hı hı.
Karanlığı delen bir yıldızdır diyor. Şimdi bu karanlığı delen yıldızı Allah neden bu kadar böyle basitçe anlatsın ki? Bence 7-14 anlamlarından biri. O zaman şeyi isteyelim biz. Arapça, Türkçesi isteyelim. Arapçayı zaten biliyoruz. Türkçesini isteyelim Tarık Suresinin.
Evet.
O gelsin Tarık Suresi.
Hı hı. Evet.
Çünkü Yıldırım hızıyla
<laughs> Arkadaşlar Tarık <laughs> rejisör olma.
ben büyüyünce rejisör olacağım.
Evet.
Rejisör.
Tarık suresini gönderebilirseniz ben de burada seslendireyim sureyi. Aynı zamanda Tarık suresinden başka hemen ardından şunu da sormak istiyorum. Tarık suresini açıkladıktan sonra Kur'an'da yedi uyurlardan bahsedilir. İşte yedi uyurlar, hatta filmleri çekildi. İşte bir mağaraya
Ama onu ya bundan sonraki ilk programda yapsak öyle yapalım tabii.
öyle yapalım. O da uzun bir konu çünkü.
Yedi uyurlar çok büyük mevzu.
Tamam.
Ama ben sanki daha evvel anlattım gibime geliyor. Yedi uyurlar anlatmadım ben mağaralarda.
Yedi uyurlar mağara konusu.
Ashab-ı Keyf'i anlattım.
Evet, Ashab-ı Kehf anlatıldı.
Ama unuttum ne kadar anlattım.
Evet, oradan hani zaman yolculuğuyla ilgili kısımları çıkartmamız açısından söylemek istedim.
Kısmını anlattım. Ha, tamam. Hı hı, tamam.
Bu arada Tarık Suresi geldi.
Zaten lafa tuttum ki gelsin.
<laughs> Göğe ve Tarık'a andolsun.
Evet, şimdi bakın bir daha söyleyeyim. Gök dediği bir tane. Halbuki hep semavat diyor. Arz diyor bir tane, semavat 7 tane. Hep bunu söyler. Ama burada bir tane gökten bahsediyor. Bir tek gök. Bunu not aldım.
Hı hı,
İkincisi tarih. Tarih nedir? Tarık ya da Türkçesi hani öyle okunuyor. Tarih şudur. Tarihte yolculuk eden bir araç. Tarihte yolculuk eden bir araca tarih denir.
hı hı, hı.
Ama tarihte geziyoruz. Güzergah neresi? Rota neresi? Rota tarih, tarih.
Tarih.
Tarih, tarihte gezer. Yani tarık tarihi kat eder. Evet.
Evet. İkinci ayet Tarık'ın ne olduğunu ne bileceksin?
Ha, evet, Tarık'ın şey mi, ve ma edreke o şekilde mi soruyor?
Evet. Evet. O tamam.
İdrak anlamında mı?
İdrak anlamında soruyor.
Tamam, tamam. Tarık'ın ne olduğunu sen nereden bileceksin? İdrak edemeyeceksin ki diyor. Neden? O dönem geldiğinde henüz Tarık denen alet yok. Bir teknoloji sonucu oluşacak o. İlerleyecek teknoloji. İnsanlar biliyorsunuz yani şeyden, ateşten, ateşi bulduktan sonra tekerleği bulmaları bile hani öyle derler. 2 milyar yıl geçti derler.
Evet.
Onun gibi bir şey bu da.
Evet.
Evet.
O ışığıyla karanlığı delen bir yıldızdır.
Evet. Şimdi bu nasıl bir şey? Ya da biz şöyle bir de hepsini okuyup sonra mı dönelim? Daha güzel olur o.
Tamam, hepsini o zaman okuyayım.
Daha güzel olur.
Hiçbir kimse yoktur ki üzerinde koruyucu bulunmasın.
Bir gözetleyen. Hayır, korucu değil de gözetleyen.
Evet.
Hı?
Öyleyse insan neden yaratıldığına bir baksın.
Evet.
Fışkırıp çıkan bir sudan yaratıldı. Bu su bel ile kaburga kemikleri arasından çıkar. Şüphesiz Allah onu öldükten sonra tekrar diriltmeye de gücü yeter.
Bitti mi Tarık Suresi?
Evet.
Sıkı durun, ben geliyorum. Andolsun o göğe. Şimdi tarihte yolculuk yapıldığı zaman, tarih içinde yolculuk yapıldığı zaman, 7 tane gök, 7 katmandır ya böyle, 7 renk gibi.
Evet.
Bütün gökler basılıyor, bir tane gök oluyor. Peki bunu nereden biliyorum? Mahşer uzatılacak, bütün gökler basılıp üzerimize güneşle beraber uzatılacak. Tek bir gök olacak. Her şey tek gök. Tek bir yer, tek bir gök olacak. Sadece tek bir yer ve tek bir gök olacak. Demek ki bize ipucu olan gökten bahsetmesi matematik bir uzay, Öklit bir uzay. Şu şuna paraleldir misali. Buradan bir dikme çıkar misali. Demek ki mahşer anlatılmış burada. Peki mahşere nasıl gidilir? Ben söyleyeyim. Bir araç, bir zaman aracı, zamanı kat eden bir araç.
Evet.
Işık hızını yakaladığı anda bütün gökler yok olur, tek bir gök olur ve siz konacağınız yerin adı mahşerdir.
Evet.
Mahşerdir, meydandır, tek meydandır. Hani dünya yuvarlaktı? Hayır, dünya da uzatıldı. Hani güneş, ay yuvarlaktı? Hiçbiri değil. Her şey uzatılıyor bu şekilde. Demek ki buradaki gök olayı andolsun göğe ve Tarık'a.
Tarık nedir bildin mi diyor değil mi orada?
Evet. Ve ma edrake Tarık onu söylüyor.
Ha. Şimdi Tarık'ın ne olduğunu bilmek için Nur 35. ayeti gidelim.
Evet. Nur 35.
Evet, Tesla'nın ayeti bu.
ayeti alabilir miyiz?
Tesla'nın ayeti.
Hı hı. Nikola Tesla'nın.
Nikolay Tesla'nın
Tesla'dan çıktık. Bak Tesla
Tesla'ya geldik. Nur 35.
tekrar Nur 35'te karşımıza çıkıyor.
Evet. Allah göklerin ve yerin nurudur diye başlıyor.
Evet.
Nur derken nur biliyorsunuz beyaz ışık demek aynı zamanda Kur'an Arapçasında.
Evet.
Beyaz ışık. Yani şeytan yaratıldı, alev ateş değil, nar değil, kırmızı değil, beyaz ışık.
Evet. Allah göklerin ve yeryüzünün aydınlığıdır. Onun aydınlığı içinde ışık bulunan kandil yuvası gibidir.
Bakın şimdi kandil yuvası dedi orada. Gene bir karanlığı denen yıldızın bir tanımını yaptı.
Hı hı.
Sanki Edison'un lambasını anlatıyor değil mi? Sanki bir cam var, camın içine bak şimdi neler gelecek.
Sanki.
Evet.
O kandil bir fanus içindedir.
Fanus dediği işte ampul. Hı hı.
O fanus inciden bir yıldız gibidir.
Yani ortasında göbeğinde bir şey yanar onun. O ışık verir, ince. He?
Doğuya da batıya da ait olmayan mübarek bir ağacın yağından yakılır.
Şimdi buraya kadar güzeldi. Her şey güzeldi buraya kadar. Burada diyor ki iki tane kutup lazım buna diyor. Öyle elektrik iki kutupludur. Artı ve eksi gelir değil mi?
Hı hı.
Birinden biri kopsa elektriğiniz yanmaz. Buraya kadar da tamam. Devam edelim.
Hı hı.